Merhaba örgü severler. Eriş Pembe YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Eriş Pembe. Sizlerle bu videoda bir torba lastik çalışması yapacağız. Lastiğimizin iki tane ismi var. Bir tanesi torba lastik, bir tanesi çift lastik. İki ters iki düz yaka başladığımızda iki ters iki düz örgünün sonunda yaptığımız bu 1 santimlik örgünün anlatımını yapacağım. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Daha önce bu elimdeki krem rengi yakaya ve diğer iki pembe ve gri yakama kanalımda anlatım yapıp yayınladım. Her ikisinin de anlatımı var. Kazak öreceğiniz zaman yuvarlak şekilde başlayabilirsiniz. Eğer hırka ve yelek şeklinde başlayacaksanız da bu şekilde başlayıp bantlarını da sonradan yapabilirsiniz. İlk sıradan itibaren ayrı ayrı anlatım yaptım bu parçalarıma, kanalımda mevcuttur. Biz şimdi bu kısımdaki örgüye geçişi yapacağız. Bir de ayrı bir şişe ilmek atarak torba lastik şeklinde anlatım yapacağım size. Kaldırıyorum diğer örgüleri. Başlıyoruz şimdi. Torba lastik için şişime ilmeklerimi atıp hazırladım. Sayıyorum ilmeklerimi: 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23 tane ilmek attım. Örgümüzde ilerlediğimiz zaman bu 23 ilmeklik örgümüz toplanıp küçülecek arkadaşlar. O yüzden bu şekilde örgü başladığınızda size kaç ilmek lazımsa, 20 ilmek lazımsa 40 ilmek atmayı unutmayın. Bir de tek sayılarla başlarsanız aynı ilmekle başlayıp aynı ilmekle bitirirsiniz. Onun için ilmeğim 23 ilmek. 20 ilmeklik bir örgü için 41 ilmek atmanız lazım. Kenar ilmeğimi örüyorum. Daha sonra bir tane ters ilmek örüyorum. Ters ilmekle başladım. Ters yüzden devamında düz ilmek, ters ilmek, düz ilmek ve ters ilmek. Tekrar düz ilmek, ters ilmek. Sırayı bu şekilde tamamlıyoruz.
Tekrar düz ilmeğimi örüp yeniden bir ters ilmek, düz ilmek ve ters ilmekle bitirdim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden taktım. İkinci sıradayız. Kenar ilmeğini örüyorum. Daha sonra sıradaki düz ilmeği düz örüyorum. Ters ilmeğime gelince ipimi örgünün düz yüzüne alıp ters ilmeği örmeden sağ yöndeki şişime alıyorum. Düz ilmeği örüyorum. Tekrar ters ilmeği örmeden alıp düz ilmeği örüyorum. Yeniden ters ilmeği örmeden alıp düz ilmeği örüyorum. Devam edip sırayı aynı ördüğümüz gibi tamamlıyoruz. Düz ilmekleri ördük. Ters ilmekleri örmeden aldık. İpimiz örgünün düz yüzünde. Son düz ilmeği de örüp kenar ilmeğimi şişime takıp diğer yüze dönüyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Devamındaki ters ilmeği örmeden alacağım. Örgümün ipi örgünün ters yüzünde. İlmeği örmeden alıp düz ilmeğimi ördüm. Ters ilmeği örmeden alıyorum. Yine düz ilmeği örüyorum. Ters ilmeği örmeden alıp düz ilmeği örüyorum. Her iki yüzden de sürekli düz ilmekleri örüp ters ilmekleri örmeden sağ yöndeki şişimize alıyoruz arkadaşlar. Sıramızı tamamladık. Düz yüzdeyiz. Düz yüzde ilmeklerimizi biraz yerleştirip düz ilmeğimizi örüyoruz. Ters ilmeği örmeden sağ yöndeki şişe aldık. Tekrar düz ilmeği ördük. Diğer ilmeği örmeden sağ yöndeki şişe.
Kenar ilmeğimi örmeden taktım. Devam ediyorum. Biraz ilerleyeceğim arkadaşlar. 5-6 santim kadar örüp daha sonra size nasıl durduğunu göstereceğim. Diğer parçamızda da torba lastiğe nasıl geçeceğimizi tarif edeceğim. İlerledim sıralarımda yeteri kadar ördüm arkadaşlar. Her iki yüzünün görüntüsü de gayet düzgün. Çift lastik veya torba lastik denmesinin sebebi de iki kat oluşu arkadaşlar. Bu örgüyü ördüğümüzde ilerledikçe örgümüz iki kat. Şişimi çekip göstermek istiyorum size. Tarif için yeterli bu kadar bu lastiğimiz için. Şimdi yaka kısmında nasıl çift lastiğe geçeceğinizi tarif edeceğim. İlmeklerimiz iki katına çıkacak arkadaşlar. Bu sırada kenar ilmeğimizi örüyoruz. Daha sonra bir tane düz ilmek örüyorum. Bir ilmek şişime doluyorum. Tekrar bir ilmek örüyorum, bir ilmek şişime doluyorum. Bir ilmek örüyorum, bir ilmek şişime doluyorum. Bir ilmek düz örüp bir tane şişime doluyorum. Sırayı tamamlıyorum. Tüm ilmeklerime aynı işlemi uyguluyorum. Şişimizde bir düz ilmek, bir tane şişimize doladığımız ilmek olacak. Sırayı tamamlayıp diğer yüzde tarif ediyorum. Sıra sonunu da tarif etmek istedim arkadaşlar. Son olarak bir düz ilmek örmüştüm. Bir ilmek dolayıp bir düz ilmek örüyorum. Bir ilmek doluyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Bir ilmek dolayıp son ters ilmeği de örüp kenar ilmeğimi örmeden takıyorum. Başlangıçtaki gibi bir tane düz ilmek, bir kenar ilmeğimiz var. Bu kısımda sağ yönde de aynı şekilde diğer yüze dönüyoruz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Daha sonra ikinci sırada ters ilmek var. İpimizi örgünün ters yüzüne atıp ters ilmeği örmeden sağ yöndeki şişimize alıp ipimizi biraz yerleştiriyoruz ilmeklerimizi. Daha sonra doladığımız ilmeği şişimizle bu şekilde tutup sol yönünden şişimize takıp düz örüyoruz. Delik olmayacak şekilde örüyoruz yani. Daha sonra ters ilmeği yine örmeden sağ yöndeki şişimizi aldık. Doladığımız ilmeğimizi yine şişimizi taktık, sol yönünden düz ördük. Ters ilmeğimizi örmeden aldık. Doladığımız ilmeğimizi sol yönünden takıp düz ördük. Yine ters ilmeğimi örmeden alıyorum. Doladığım ilmeği sol yönünden takıp düz örüyorum. Ters ilmeğimi örmeden aldım yine. Ters yüzden sırayı tamamlayacağım. Doladığım ilmeği yine sol yönünden taktım ve ördüm. Diğer yüzde tarife devam ediyorum. İki sıra örgüyü tamamladık. 2 ters 2 düz örgüden sonra 3. sıradayız arkadaşlar. Doladığımız ilmekleri çevirerek ördük. Düz yüzde ilk sırada düz ilmeğimiz var. İlmeğimizi düz örüyoruz. Yerleştiriyoruz. Kenar ilmeklerini biraz sıkılaştırıyoruz. Devamındaki ters ilmeği örmeden sağ yöndeki şişimizi alıyoruz. Bir düz ilmek örüyoruz. Devamındaki yine ilmek ters ilmek örmeden sağ yöndeki şişe alıp bir düz ilmek. Tekrar ters ilmeği örmeden aldım, bir düz ilmek ördüm. Ters ilmeğimi örmeden alıp düz ilmeğimi örüyorum. Örgümün ipi örgünün düz yüzünde. Devam edip örüyoruz. İlmekleri, ters ilmekleri örmeden alıp düz ilmekleri düz örüyoruz. Tamamlayıp diğer yüzde devam ediyorum. Ters yüzde 4. sıradayım. Örgümü başladığım ipim sağ yönde, kenar ilmeğimi ördüm. Daha sonra sıradaki ilk ilmeğim ters ilmek. Örgümün ipini örgünün ters yüzüne atıp kenar ilmeğinden sonraki ters ilmeği örmeden sağ yöndeki şişime aldım. Sıradaki düz ilmeği düz ördüm. Ters ilmeği yine örmeden alıp düz ilmeği düz ördüm.
Düz ilmekleri örüyoruz. Ters ilmekleri örmeden sağ yöndeki şişimizi alıyoruz. Dikkat etmemiz gereken kısım örgünün ipini tuttuğumuz yön. Ters yüzde örgünün ipini ters yüze alarak ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Diğer yüzde de ipimizi düz yüze tutarak düz ilmekleri örüyoruz. Dördüncü sıra arkadaşlar, tekrar düz yüzde tarife devam edeyim en iyisi. İki sıra daha örüp son sırayı tarif etmek istedim ama örgüye yeni başlayan arkadaşlar için ben yine düz yüzde örülüşünü tarif etmek istiyorum. Beşinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örüyorum. Sıradaki düz ilmeği düz örüp örgümün ipini düz yüze alıp ters ilmeği örmeden sağ yöndeki şişime aldım. Düz ilmeğimi ördüm. Yine ters ilmeği örmeden alıp düz ilmeği ördüm. Örgümüzün ipi sol yönde. Ters ilmekleri örürken örgünün ipini düz yüzde tutuyoruz. 5. sırayı tamamlıyorum. Diğer yüzden de tarif ettiğim gibi örüp son sıra için düz yüzde tarife devam edeceğim. 5. sırayı düz yüzden, 6. sırayı ters yüzden tamamladım. Son sıramızı yapıp ilmeklerimizi yarıya düşüreceğiz. Ters örgü öreceğiz arkadaşlar. İlmeklerimizi ikişer ikişer öreceğiz. Örgüyü başladığımız ip sol yönde başlıyoruz. Şimdi kenar ilmeğimi örüyorum. Daha sonra ipimi örgünün düz yüzüne atıp şişime iki ilmeği alıyorum. İkisini birlikte ters örüyorum. Devamındaki iki ilmeği şişime alıp ikisini birlikte ters örüyorum. Yine ilmeklerimi ikisini birlikte alıp ters ördüm.
İki ilmeği birlikte örmek zor gelirse arkadaşlar, düz ilmeği düzeltip yanındaki ilmekle birlikte düz örebilirsiniz bu şekilde. İkisini birlikte örüyorum. 6. sıra değil de 7. sırada ters sırayı yapabilirsiniz. Her iki seçeneği de tarif etmek istedim. Düz olarak örüyorum ikisini birlikte. Yönünü düzelttim. Düz ilmeği ve ters ilmeği birlikte aldım. Diğer yüzden de ters yüze dönüp ilk ilmeği alıp ilmeklerinizi düz örerek bir çizgi ters sırayı oluşturabilirsiniz. Hangisini beğenirseniz onu yapabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz iki ilmeği birlikte örerek ters sırayı yapabilirsiniz. Düzle düz ilmek örerek ikisini birlikte örüp diğer yüzden ters sırayı da yapabilirsiniz. Bu yakada ben ters ilmekle ikişer ikişer örerek bir sıra ters örgümü oluşturdum. Gri yakamda düz ilmeklerle fazla ilmeği topladıktan sonra tekrar bir sıra haroşa örerek, ters örgü örerek yaptım. Diğerinde de yine iki ilmeği birlikte örerek yaptım. Tarifimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin hepinize. Bol örgülü günler diliyorum.